Sayın Cumhurbaşkanımıza meclisimiz adına hoş geldiniz diyorum.
Yeniden Cumhurbaşkanı seçilen Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda geçici Başkan Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı ve Osmaniye Milletvekili Devlet Bahçeli tarafından mazbatasını aldıktan sonra yemin etti.
Cumhurbaşkanı sıfatıyla devletin varlığı ve bağımsızlığını, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü, milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini koruyacağıma, anayasaya, hukukun üstünlüğüne, demokrasiye, Atatürk ilke ve inkılaplarına ve laik cumhuriyet ilkesine bağlı kalacağımı, milletin huzur ve refahı, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde herkesin insan haklarından ve temel hürriyetlerinden yararlanması ülküsünden ayrılmayacağıma, Türkiye Cumhuriyeti'nin şan ve şerefini korumak, yüceltmek ve üzerime aldığım görevi tarafsızlıkla yerine getirmek için bütün gücümle çalışacağıma büyük Türk milleti ve tarih huzurunda namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Geçici Başkan Devlet Bahçeli Başkanlığında dün toplanan genel kurulda toplamda beş yüz seksen bir milletvekili ant içti. Ant içme töreni on buçuk saat sürmüştü. Dün yemin etmeyen milletvekilleri genel kurula katıldıkları ilk birleşimin başında yemin ettiler. Milletvekili yemin sırası alfabetik sıraya göre düzenleniyor. Adana'nın Yüreğir ilçesinde belediye otobüsü ile minibüsün çarpışması sonucu iki kişi öldü, on kişi yaralandı. Kütüklü Mahallesi Yumurtalık yolunda bir minibüs belediye otobüsüne çarptı. Çarpmanın etkisiyle yoldan çıkan otobüs yol kenarındaki çalılık alana savrulup durdu. Çevredekilerin haber vermesi üzerine kaza yerine jandarma, sağlık ekipleri ve itfaiye sevk edildi. Sağlık ekipleri minibüsteki iki kişinin yaşamını yitirdiğini belirledi. Yaralanan on kişi kentteki hastanelere kaldırıldı.
Adana'daki Kadın Sanayiciler Platformu üyeleri, Hatay'daki depremzede kadın ve çocuklara içerisinde temel ihtiyaç malzemelerinin bulunduğu çantalar dağıttı. Adana Hacı Sabancı Organize Sanayi Bölgesi'nde faaliyet gösteren Kadın Sanayiciler Platformu Başkanı Ayça Çelik ve Başkan Yardımcıları Zehra Arslanboğan ile Yeliz Kulakoğlu Ateş öncülüğünde çok sayıda platform üyesi kadın, sosyal sorumluluk projesi kapsamında altı Şubat Kahramanmaraş merkezli depremlerden en çok etkilenen Hatay'a geldi. Depremde evlerini kaybeden ve Defne ilçesinde çadırlarda kalan kadınları ziyaret eden platform üyeleri, onlara içerisinde temel ihtiyaç malzemelerinin bulunduğu çantalar hediye etti.
Tamam, oldu.
Kadın Sanayiciler Platformu Başkanı Ayça Çelik, gazetecilere yaptığı açıklamada iki bin on altıdan bu yana platformun faaliyet yürüttüğünü anlattı.
Burada sosyal yardım projelerinde her yıl faaliyet göstermekteyiz. Bu, bugün de bunlardan birini yapıyoruz. Deprem, depremin yıkıcı etkisinin farkındayız. Biz de kadınlara ve çocuklara dokunmak amacıyla burada e, bir dayanışma göstermeye e, geldik. Burada beş yüz çantamız var. beş yüz çantanın içinde tamamen çocuklara ve kadınların e, günlük yaşantısında kullanabileceği e, şeylerimiz var. E, pijama, terlik ya da bu tarz özel eşyaları bulunmakta. Aynı zamanda çocuklara da özel e, şeylerimizi de koyduk, e, ürünlerimizi de koyduk.
Antalya'da yapımı tamamlanan dünyanın en büyük arkeoloji gemilerinden biri olduğu belirtilen bilimsel araştırma ve inceleme gemisi törenle ilk seferini gerçekleştirdi. Akdeniz Arkeolojisi Derneği tarafından Konyaaltı ilçesi Sarısu Mahallesi'ndeki bir tersanede yapımı tamamlanan otuz sekiz metrelik U P L Tarım isimli geminin ilk görevi için Setur Marina'da tören düzenlendi. Akdeniz Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Kültür Varlıklarını Koruma ve Onarım Bölümü Başkanı Doçent Doktor Hakan Öniz yaptığı konuşmada iki buçuk milyon avroya mal olan geminin Türkiye'nin su altı kazı ve araştırma çalışmaları için tasarlandığını söyledi.
İzinleriyle Akdeniz kıyılarında başkanlığımızda devam etmekte olan arkeolojik sualtı araştırmaları ve aynı zamanda sualtı kazılarını organize etmek, gerçekleştirmek amacıyla bu gemiye kavuştuk. Yıllardır böyle bir anı aslında bekliyorduk. Ee, bir, bir sualtı arkeoloğunun rüyası gibi böyle bir gemi. Hayal etseniz ancak böyle bir şey tasarlayabilirsiniz diyebilirim. Neden? Çünkü hakikaten hem ebat olarak dünyanın en büyüklerinden bir tanesi, hem de teknolojik olarak bugün muhtemelen dünyanın en iyi arkeoloji gemisi diyebiliriz U P L için.
Edirne'de on bir yaşındaki kuzeninin tüfekle vurduğu on altı yaşındaki genç kız yaşamını yitirdi. İddiaya göre Menzil Ahir Mahallesi Taşköprü Sokak'ta Y D anneannesinin evinde tüfekle oynamaya başladı. Bu sırada tüfeğin ateş alması sonucu çıkan saçmalar evdeki kuzeni Naz Gürateş'e isabet etti. Yaralanan Gürateş haber verilmesi üzerine olay yerine gelen yüz on iki acil sağlık ekiplerince kentteki özel bir hastaneye kaldırıldı. Gürateş yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı.
Vermişim. Tamam.
Kars'ın Kağızman ilçesinde bitkin halde bulunan Kafkas vaşağı yavrusu tedavi ve rehabilitasyon sürecinin ardından doğaya bırakılacak.
Sabah erken kalktığımda <clears throat> bir ses duydum.
İlçeye bağlı Görece Köyü yaylasında köy muhtarı İsmet Aras, tavuk kümesinde bitkin halde vaşak yavrusu görmesi üzerine durumu Doğa Koruma ve Milli Parklar Kars Şubesi ekiplerine bildirdi. Bölgeye giden ekipler, Sarıkamış Allahu Ekber Dağları Milli Parklar Şefliği ekipleri vaşağı teslim alarak Kafkas Üniversitesi Yaban Hayatı Tedavi ve Rehabilitasyon Merkezi'ne getirdi. Burada koruma altına alınan hayvan tedavi ve rehabilitasyon süreci sonrasında doğaya salınacak. Muhtar İsmail Aras hangi hayvan olduğunu anlayamadığını söyledi.
Oraya vardığımda e, baktım bir tilkiye benzer bir hayvan var orada. Bunu aldım, hayvanı aldım, tilki olmadığını gördüm. Farklı bir hayvan olduğunu e, hissettim. Bu sefer Sarıkamış Milli Parklar'da diyalogluyduk sürekli. Orada abileri aradık. Geldiler buraya, vaşak olduğunu söylediler ve teslim aldılar.
Şişli'de seyir halindeyken yanması nedeniyle sürücüsünün yol kenarına çektiği otomobil kullanılamaz hale geldi. D yüz Karayolu Zincirlikuyu mevkisinde seyir halinde olan Ömer A idaresindeki otomobil henüz belirlenemeyen bir nedenle yanmaya başladı. Kısa sürede alevlerin sardığı otomobilin sürücüsü yol kenarına çektiği aracından indi. Haber verilmesi üzerine olay yerine itfaiye, polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. İtfaiyenin müdahalesiyle söndürülen araç ise kullanılamaz hale geldi. Afyonkarahisar'da arkadaşı tarafından pompalı tüfekle vurulan kişi yaralandı. İddiaya göre Güvenevler Mahallesi'ndeki bir alışveriş merkezinin yanında kiraladıkları otomobille gezen arkadaşlar S A, A A, E K, U T ile A Z arasında tartışma çıktı. Tartışmanın büyümesi üzerine çıkan kavgada U T'nin pompalı tüfekle ateş ettiği S A yaralandı. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi.
Ambulansta Afyonkarahisar Sağlık Bilimleri Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırılan S A'nın hayati tehlikesinin bulunmadığı öğrenildi. Polis ekipleri U T'yi Atatürk Caddesi'nde gözaltına aldı. Ekipler otomobilde ve araçtakilerin üst aramasında dört yüz seksen beş uyuşturucu hap ele geçirdi. Çukurova Üniversitesi İl Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü işbirliğinde düzenlenen Adana onuncu Uluslararası Veteran Masa Tenisi Turnuvası başladı. Çukurova Üniversitesi Sakıp Sabancı Spor ve Sergi Sarayı'nda düzenlenen turnuvaya on bir ülke ve kırk bir ilden iki yüz seksen sporcu katılıyor. Adana Vali Yardımcısı Mustafa Yiğit, turnuvanın açılışında yaptığı konuşmada futbol, voleybol, kürek, tenis gibi branşlarda uluslararası sporcular yetiştiren Adana'da böyle bir turnuvanın düzenlenmesinin çok yerinde olduğunu söyledi.
Bu bütün insanımız için, her yaştaki insanımız için spor e, organize eden ve sağlıklı gençler yetiştiren bir devlet olmak zorunda. Bu anlamda sizlerin bu heyecanla, bu yaşlarda spora devam etmeniz son derece beni mutlu etti.
Turnuvada forma giyen Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkan Yardımcısı Celal Sami Tüfekçi, aynı zamanda Federasyon Başkan Danışmanı olduğunu, profesyonel olarak da ligde mücadele ettiğini anlattı.
Amacımız, hedefimiz öncelikle gruptan çıkmak. Sonra da çekilen kuraya göre gidebildiğimiz kadar gitmek.